Evet, ben öncelikle size sorunuzdaki nezaketten dolayı teşekkür etmek istiyorum. Çünkü biz bu konuya Kürt sorunu olarak bakmıyoruz. Yani Kürtleri sorun olarak görmüyoruz. Biz Kürt konusu diyoruz veya Kürt kardeşlerimizin sorunları olarak nitelendirip o şekilde değerlendiriyoruz. Fakat Türkiye'de Kürtleri sorun olarak gören sorunlu bir zihniyetin de olduğunu ne yazık ki görüyoruz. Zaten sorun da o sorunlu zihniyetten kaynaklı. Yani Kürtleri yok saydığınız zaman, Kürtleri görmezden geldiğiniz zaman, Kürtlerin hak ve özgürlüklerini görmezden gelip yok saydığınız zaman haliyle o mesele ciddi bir sorun olarak ortaya çıkmakta. O yüzden bizim Yeni Dünya Partisi olarak olaya bakış açımız oldukça özgürlükçü, oldukça demokratik ve oldukça hak ve adalet temelli bir yaklaşımla ortaya çıkmaktadır. Az önce sizlere takdim ettiğim kartvizitimde görmüş olduğunuz gibi kartvizitimiz 4 dilli: Türkçe, Kürtçe, Arapça ve İngilizce. Ben bu 4 dili kullanabilmekteyim. Aynı zamanda bu bizim Yeni Dünya Partisi olarak gelecek vizyonumuzu ve icra edeceğimiz siyasetimizin göstergesidir. Yani biz özgürlüklerden, demokrasilerden, hak ve hürriyetlerden yanayız. Bir insan sahip olduğu bütün kültürel, bütün siyasi, bütün etnik değerlerini ve kimliklerini sahiplenerek yaşayabilme özgürlüğüne sahip olduğunu ifade etmek anlamında kullanıyoruz. Bir Kürdün Kürtçe konuşması bu devlete zarar vermez. Bir Kürdün ben Kürdüm demesi onu terörist yapmaz. Bir Kürdün kalkıp ben Kürdistan'a gidiyorum demesi onu bölücü, onu PKK'lı yapmaz. Bakınız, Kürtlerin Kürdistan yani ayrı bir devlet olarak bir yapılanmaya gitmek, ayrı bir devlet içerisine girmek gibi bir talepleri yok. Bundan emin olabilirsiniz. PKK'ya bakıp bütün Kürt konusuyla ilgili bütün Kürt meselesini pkk endeksli düşünmemenizi talep ve rica ediyorum. Çünkü pkk Kürtler içerisinde marjinal bir gruptur ve çok da etkinliği olmayan, çok da gerçekçi olmayan, Kürtleri temsil etmeyen bir yapıya sahip. Bu ayrı bir konu. Fakat bugün özellikle Kürt kardeşlerimizin Kürdistan diyebilme özgürlüğünü talep ettiğini görüyoruz. Bu şu demektir. Yani Kürdistan siyasi bir ifade, siyasi bir terim değildir aslında. Kürdistan bugün Doğu ve Güneydoğu ifadesiyle şekillendirilmiş olduğumuz bölge için kullanılan tarihi ve eski isimdir aslında. Yani bizim hak ve özgürlükleri veya bazı şeyleri kullanırken cesur olmamız lazım, korkmamamız lazım. Bugün bir takım insanlar Kürt kelimesini, Kürdistan kelimesini öcü haline getirmiş, bir fobi haline getirmiş olabilirler. Fakat bizim artık eski kafayı bir tarafa bırakarak olaya özgürlükler ve demokrasi bağlamında yaklaşmamız ve bakmamız gerekmektedir. Bakınız, Kürdistan ibaresini ilk defa kullanan ben değilim veya bu ifade PKK'nın tek elinde olan bir ifade değildir. Kürdistan demek siyasi bir kavram olmaktan öteye az önce de belirttiğimiz gibi o coğrafyanın, o bölgenin aslında tarihten gelen, tarihten bize miras ve emanet bırakılan ismidir. Ve Kürdistan kelimesini ilk kullanan ben değilim dediğim gibi. Baktığınız zaman Atatürk de kullanmış. Baktığınız zaman 1. Meclis'te ve Eski Osmanlı arşivlerinde, Osmanlı belgelerinde Kürdistan ibaresinin ve Atatürk'ün o dönemki milli mücadele zamanındaki birçok yazışmasına baktığınız zaman Kürdistan ifadesinin kullanıldığını sizler de göreceksiniz. O dönem bugün bizim Doğu ve Güneydoğu diye ifade ettiğimiz illerin mebuslarına, yani vekillerine Kürdistan mebusu diye ifade edildiği resmi kaynaklarda ve resmi belgelerde mevcuttur. Fakat biz nerede sorun yaşıyoruz? Biz o kaynaklara ulaşamıyoruz. Bize öyle bir tarih yokmuş gibi bir tarih öğretildi. Oysa tarihi belgelere baktığımız zaman Doğu ve Güneydoğu için Kürdistan kullanıldığını ve bugünkü Doğu Karadeniz bölgesi için Lazistan kullanıldığını göreceğiz. Fakat bunlara niye erişemiyoruz? Birincisi dilimiz değiştirildi, yani alfabemiz değiştirildi. Eski belgelere ulaşsak dahi okuyamıyoruz. Bu büyük büyük bir sorun. Öncelikle Kürdistan kelimesinden korkmaktan ziyade, Kürdistan kelimesiyle uğraşmaktan ziyade bu zihniyetle uğraşmak gerekiyor. Yani bütün tarihi silip çöpe atan zihniyetle uğraşmak ve ondan korkmak gerekiyor. İkincisi, bugün bu belgelere ulaşmak istesek, Osmanlıca, Arapça okuyabilsek bile belgelere ulaşamıyoruz. Çünkü o dönem ne yazık ki Cumhuriyet'in o ilk kuruluşunda bir takım satılmış ve hain zihniyet mensupları Osmanlı arşivlerini yok pahasına, hurda pahasına kağıt olarak Bulgaristan'a sattılar. Şimdi tarihi silip attılar. Böyle olunca tarihsel bazı gerçeklerden milletimiz bir haber bir duruma düştü. O yüzden artık bizim eski olayları eski kafayla değerlendirmeden mevcut olayları daha böyle modern bir bakış açısıyla, özgürlükler ve demokrasi perspektifiyle değerlendirmemiz lazım. Kürt kardeşlerimize bu anlamda olabildiğince özgürlüklerinin önünü açmamız lazım. Özgürlüklerinin önünü açtığımız zaman, Kürt kardeşimiz her yerde Kürtçesini rahatlıkla kullanabildiği zaman, ben memleketime Kürdistan'a gidiyorum dediği zaman bu devlet ve bu millet kaynaşması daha bir üst düzeye çıkmış olur ve birlik ve bütünlüğümüz, birlikteliğimiz, beraberliğimiz daha da güçlenmiş ve daha da kuvvetlenmiş olur. Aynı zamanda bununla birlikte bunu sağladığımız zaman bizim bu küçük sorunlardan dolayı bizim sorunlarımızı kaşıyarak büyük bir sorunmuş gibi algı oluşturan veya bir mücadeleye giren bir takım şer güçlerin, kötü güçlerin de bizim bu sorunlarımızı bize karşı kullanmalarına engel olmuş oluruz. O yüzden biz Yeni Dünya Partisi olarak olaya hak ve özgürlükler anlamında yaklaşıyoruz. Kürt kardeşlerimiz de PKK'ları asla ve asla bir arada, bir kefede bulundurmamanızı rica ediyorum. Bakınız, pkk Kürtler içerisinde marjinal bir gruptur ve Kürtleri temsil etmediğini biz her yerde defalarca söylüyoruz. Ve HDP'nin de PKK'ya bağlı bir siyasi kanat olduğunu, PKK'nın Şirinler kanadını, takım elbiseli kravatlı kanadını temsil ettiğini her zaman her yerde ifade ediyoruz. Ve onların Kürtleri temsil etmediğini söylüyoruz. Ben Mardinli bir Kürt olarak HDP'nin vekillerini kendi temsilcim olarak göremiyorum. Benim sahip olduğum değerlere sahip değiller ve benim için çalışmıyorlar. PKK en çok Kürtlere zarar vermiştir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, birçok maddi manevi kayba sebep olmuştur. Ama emin olun ki pkk en çok Kürt kardeşlerimize ve bugün bizim Doğu Güneydoğu dediğimiz coğrafyamıza, Kürdistan bölgemize zarar vermiştir. O yüzden bizim HDP'lileri Kürtler gibi değerlendirmememiz lazım. HDP'lilerin Kürtlerin değerlerine sahip olmadığını ve Kürtleri temsil etme yeterliliğine sahip olmadığını tekrar vurgulamak istiyorum. Hem bu sahip oldukları değerler açısından Kürtleri temsil edemiyorlar, hem de sahip oldukları kişisel nitelikler anlamında Kürtleri temsil edemiyorlar. Baktığınız zaman bu vekillerin büyük bir çoğu militan kılıklı ve militan tavırlar içerisinde hareket etmekte ve siyaset yapmakta. Oysa Kürt kardeşlerimiz böyle bir yapıya sahip değillerdir. Kürt kardeşlerimiz oldukça nezaket sahibi, oldukça asalet sahibi, oldukça mert ve cömert bir yapıya ve her şeyden önemlisi dindar bir kimliğe sahipler. PKK'ya ve HDP'ye baktığınız zaman ideolojik olarak din düşmanlığı ve özellikle İslam düşmanlığı üzerinden bir yapılanma ortaya koyduklarını görmekteyiz. O yüzden bizim bu olayları değerlendirirken öncelikli olarak hakkaniyetli düşünmemiz lazım. Tarihi gerçekleri göz önünde bulundurmamız lazım ve artık korkularımızdan arınmamız lazım. Biz bu duygu ve düşüncelerimizi Yeni Dünya Partisi olarak gittiğimiz her yerde, emin olun, hem doğuda hem batıda hem kuzeyde hem güneyde kullanmaktayız. Ben yıllar önce ilk defa bir basın açıklamasında Doğu ve Güneydoğu için Kürdistan ibaresini kullandığım zaman çok tepkiler almıştım ve bu tepkiler karşılığında bunları eleştirenlere açıklamalarımızı yaptığımız zaman bize hak verdiklerini ve anlayışla karşıladıklarını gördük. O yüzden Kürdistan ibaresi siyasi bir ibare değildir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden ayrılıp bağımsız bir devlet kurmak anlamında kullanılan bir ifade değildir. Sadece ve sadece o bölgenin tarihi ismidir ve o milletten gelen bir isimdir. Nasıl ki biz Arapların yaşadığı yere Arabistan diyorsak, nasıl ki Tatarların yaşadığı yere Tataristan diyorsak, nasıl ki Bulgarların yaşadığı yere Bulgaristan diyorsak, nasıl ki Ermenilerin yaşadığı yere Ermenistan diyorsak, bizim Kürtlerin yaşadığı yere de korkmadan, altında üstünde bir şey aramadan cesurca Kürdistan diyebilmemiz gerekmektedir. Bu bir hakkın yerini bulması, bu bir adaletin tesis edilmesi konusunda özgürlüklerin gelişmesi, demokrasimizin şaha kalkması anlamında son derece önemli bir konudur. Bizim Kürt konusuyla ilgili ve Kürdistan ibaresiyle ilgili duygu ve düşüncelerimiz bunlardır. Ben dilimiz sürçmüşse, yanlış ifadelerde bulunmuşsam bunu kamuoyumuzun ve izleyicilerimizin vicdanına havale ediyorum ve kendilerine nezaketleri için, anlayışları için teşekkür ediyorum.